Dostlar selamun aleyküm. Bugün size öyle bir dua öğreteceğim ki isteğiniz, dileğiniz olduğunda Cenab-ı Allah'tan onu istiyoruz yani. Dileğimizi arz ederken öğreteceğim bu duayı okuyup sonra da Allah'a dileğimizi söylersek, Rabbimize dua edersek yetmiş melek amin diyor. Peygamberimizin müjdesi. Dualarınıza meleklerin amin demesini isterseniz dua ederken şu öğreteceğim sureleri okumanız lazım. Değerli dostlar, şimdi şöyle bir bilgi vereyim size. Düşün bir dua, öyle bir dua, melekler amin diyor. Yani yetmiş bin melek şu kulunun duasını kabul et diyor. Böyle bir duayı Cenab-ı Hak Celle ve Ala geri çevirir mi kardeşlerim? Soruyorum sizlere. Böyle bir duayı Allah geri çevirmez. Bunun için kıymetli kardeşlerim, dua ederken bakın Peygamber Efendimizin aleyhisselam şu duayı söylerken amin demek için Cenab-ı Hak yetmiş bin melek gönderiyor. Amin. Ne demek amin demek? Dualarımızı kabul et. Dua edenlerin duasını kabul et. Ya Rabbi onların dileğini ver demektir kardeşler. Şu duada diyor ki Ya Rabbi dünyada ve ahirette bizi affet. Bana iyilik ve güzellikleri dünyada da ver, ahirette de ver. Bizi cehennem azabından koru. İyilerle beraber bizi cennetine koy. Ya Rabbi diye bir dua öğretiyorum kardeşler. yetmiş bin melek de bu duaya amin der diyorum. Elbet kabul olacak bu dualar. Çünkü Cenab-ı Allah kulunun duasını kabul etmek için sebepler halk ediyor. Cenab-ı Allah kulunun duasını kabul etmek için meleklerine amin dedirtiyor. Çünkü bu duayı her gün yedi defa okursan çok güzel olur. Fazlası azı olur. En az yedi kere okumak şifreli, esrarengiz bir adettir. Bir rakamdır kardeşlerim. Lütfen videolarımı izlemeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarımıza birer tane amin yazalım. Toplu duanın bereketinden hepimiz nasiplenelim. Ben de bu duayı size okuyayım. Gelin hep beraber niyetlerimizi alalım ve dualara katılalım sevgili dostlar. Adetle okuyacağım. Eğer fayda görmek istiyorsanız sonuna kadar dinleyin dostlar. Amin. Amin diye en azından katılın bu duaya. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim velezzalin. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tere keyfe feale rabbike bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tazlil ve ersel aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretil min siccil fecalehum keasfin mekkül. Bismillahirrahmanirrahim. Lilafi Kureyşin lilafihim rıhlete şitai ve sayf felabdı rabbezel beytellezi et'amehum min cu'im ve emenehum min havf. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. El Fatiha.